Sevgili meslektaşlarım, hepinize merhabalar. üç soru üç cevap serimizin onuncu videosunda sizlerle beraberiz. Bu serimizle ilgili videoları takip etmek için Can Köni YouTube kanalına abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. Sınava yaklaştıkça bu serimizle ilgili sayı da artacak. Şimdi hemen çok vakit kaybetmeden ilk sorumuza bir bakalım. Bu bağlamda gerçekleştirilen bu uygulama aşağıda yer alan kavramların hangisine örnek olarak gösterilir? Bakın, eğitimin, eğitimin temel kavramları ile ilgili bir soru sevgili arkadaşlar. Eğitimin temel kavramları. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından geliştirilen ve M öğrenme noktasında etkin bir uygulama olarak işe koşulan MEBİ uygulaması ile ilgili bakanlık tarafından sistemde bulunan tüm öğretmenlere çevrim içi olarak bir eğitim verilmiş ve öğretmenlerin sistem hakkında bilgi sahibi olması ve uygulama deneyimi geçirmeleri hedeflenmiştir. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı yeni bir mobil uygulama geliştiriyor. Bunun adı MEBİ. MEBİ sisteminin özellikleriyle ilgili sistemde bulunan tüm öğretmenlerin bilgi sahibi olması, bilgi sahibi olması, mesleki anlamda donanımlarının arttırılması ve eksikliklerinin giderilmesi hedefleniyor. Yapılan bu uygulama meslekte bulunan öğretmenler için gerçekleştirilen bir faaliyet olarak tanımlandığı için bunun adı hizmet içi eğitim olarak tanımlanabilir. Bakın, hizmet içi eğitimde meslekte var olan öğretmenlere sunulan eğitim ön plandayken hizmet öncesinde mesleğin gerekliliklerine sahip olabilmek için kişiler ne yapılır? Geliştirilir, yetiştirilir, bilgi sahibi olur. Dolayısıyla hizmet içi eğitimde, halk eğitimi de aynı zamanda eğitimde bir yaygın eğitim uygulaması olarak tanımlanabilir. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği olmuştur. Hemen diğer sorumuza bakalım. Felsefenin Antik Yunan'da Milet kentinde ortaya çıkmasında etkili olan etmenler düşünüldüğünde ifadelerinden hangileri yanlıştır? Şimdi bugünkü Aydın bölgesi aslında Antik Yunan yani Milet kentinde felsefenin ortaya çıkışı olarak kabul ediliyor. Bakın neden Milet? Milet bir ticaret liman kenti. Yani ciddi bir etkileşim söz konusu. Farklı kültürlerin bir araya gelerek bir etkileşim kurması ön planda. Aynı zamanda burada ekonomik düzeyde refah seviyesi de son derece yüksek. Şimdi bakalım.
bir. Ticaret ve liman kenti olması en önemli özellik. iki. Dogmatik düşünce tarzının bu kentte yaygın olması. Bakın felsefede dogmatik düşünce kabul edilebilir bir düşünce değildir. Ticaret kentinde, liman kentinde, ekonomik gücün olduğu bir kentte e, dogmatik düşüncenin, yani kalıplaşmış düşüncenin ortaya çıkması bizim için mümkün değil. üç. Hoşgörü ve etkileşimin yüksek olması. Evet. dört. Refah seviyesinin yüksek olması. Bir yerde refah seviyesi yüksekse, yani ekonomik olarak gelişmişlik yüksekse insanlar düşünmeye daha fazla zaman ayırabilirler. Ve beş. Eşitlik kavramının gelişmiş olması. Burada eşitlik kavramı ile ilgili bir durum söz konusu değil. Bununla ilgili bir bilgi verilmemiş. Yani bize yanlış olanlar sorulduğu için sorumuzun doğru cevabı iki ve beş numaralı öncüller, yani Bursa seçeneği olarak tanımlanabilir. Felsefenin ortaya çıkışı ile ilgili bir soru örneği sevgili gençler. Dikkat edelim. Hemen bir diğer sorumuz. Buna göre öğrencilerin belirlenen çalışmayı tamamlama süreçleri düşünüldüğünde bu sınıfta aşağıdaki eğitim felsefelerinden hangisinin görüşlerine daha uygundur? Bir öğretmen sınıfta öğrencileri tarafından kodlar geliştirilerek bir yazılım ortaya çıkarılmasını hedeflemiştir. Bak, öğrenciler tarafından bir yazılımın ortaya çıkarılması hedeflenmiştir. Oluşturulan üçer kişilik gruplardan birinde öğrenci arası görev dağılımı şekilde gerçekleşmiştir. Mert, proje yöneticisi, ekibin ilerlemesini denetleyen kişi. Ayşe, yazılım geliştirici, görevleri tamamlar. Ali, test mühendisi, sistemdeki hataları tespit eder ve düzeltir. Şimdi bir kere sorunun cevabı öğrenciler tarafından bir yazılımın geliştirilmesi hedeflenmiş. Yani burada yaparak, yaşayarak öğrenme var. Bir kere sistem çağdaş, daimicilik ve esasicilik geleneksel, ilerlemecilik ve yeniden kurmacılık çağdaş felsefe. Ama yeniden kurmacılık daha çok toplumsal değişim üzerine konjükte edildiği için burada cevabın yeniden kurmacılık olması mümkün değil. Ama ilerlemecilikte sistem çağdaş, öğrenen merkezli, öğrencinin aktif olması ve yaparak yaşayarak öğrenmesi üzerine kurulu olduğu için sorumuzun cevabı Ceyhan seçeneği olarak tanımlanabilir sevgili gençler. üç soru, üç cevap, onuncu video serimiz tamamlandı. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle gençler.